Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Sage, can you play smokes? Because I, I'm really bad with smokes.
Her şeyde sen varsın, unutamam.
Uh, I can play Sage.
Abi keman sanki bana giriyor, bana. Shortly. Sen ya gazetecisin ya neydi? Ya memursun ya gazeteci. Niye atamadım ben az önce onu? Böyleydi bu. Abi tırmanış oyna.
Çok oku.
Böyle bak oldu. Tahmin ettim de vuramadım ya. Aha. Helal kaka. Operatör yaşıyor C'deki.
One double.
Oh. Helal!
Nice. What the fuck?
Helal! Helal lan kaka!
Ananı sikeyim be!
Ananı sikeyim. Yanlışlıkla Q'ya bastım. Ananızın amını sikeyim var ya. Oğlum her şey üst üste geliyor. Her şey ananın amına koyayım. Her şey üst üste geliyor ya. Anasını sikim delireceğim ya. O eller niye yaptım mesela? Dub- Double door'a bakan yok. Niye mesela? Aa, bakan yok ya. Bu ne amına koyayım şimdi? Bu bu ne amına koyayım? Na, nasıl bir oyun oğlum bu? Ne, ben anlamıyorum. Bu başka birilerinin başına gelmiyor böyle şeyler. Neden amına koyayım ya?
Doesn't matter. We have Kyle too. They can't block.
Oğlum bu ne ya? Oğlum çık yürüyeyim ya.
They already said.
Oğlum bu ne lan? Yer gözükmüyor. Niye gözükmüyor oğlum? Pushing short. Benim Oğlum tablette A C T yoktu. Şuralar yoktu. Yani görünmüyordu bende. Sizde görünüyor muydu? Şu C T ile Heaven yoktu. Yürüyünce geldi. Ultiyi de boşa attık. Anasını sikim var ya. Nasıl darlandım biliyor musun şimdi? Böyle anlatamıyorum şu anki darlığımı yani. Vallahi anlatamıyorum yani darlığımı.
Veriyor. O gün bugün.
Nope.
Two screens. <laughs> Abi siktir git ya.
Ananı sik. Of.
Geldim abi, geldim.
Utku'yla right click kapışması. Kazanan benim.
Yeah, we can play C guys.
Reyna köpeği nerede?
Someone come with me. Sure. Behind you.
Yeah, behind.
Ama onu satayım, ne oluyor oğlum?
Behind guys.
Backside'da Jett vardı.
Ne görecekler? Rakip öldü.
Nice. One push behind.
Right close. Left, come, come.
One behind, one behind. Last behind, last behind.
Okay, bro.
He got nothing, he got nothing. Just his pistol.
Oh, nobody control this facility.
Long.
Çekilin yolumdan. Üçü yer. Görevin daha bitmedi.
İki adam kaçtı iyi mi?
One more. One more. One more. Nice. One more.
Yük kalmadı.
I have one smoke.
Duman atıyorum.
Nice, no no.
Titriyecekler. Kör ahmaklar. Kör ahmaklar.
Short.
Out.
Triple.
Nice, don't.
Ananı sikeyim. Az daha satıyorduk amına. Oğlum kırsanıza biriniz şunu.
B push, B push.
Come, right here.
One more, one more. Come side, come side. Last one B push.
İlla kafa koparacağız yani. İlla kelle alacağız. iki üç gün. Müslüman on dört Şubat kutlamaz. Pick together. Müs- Müslüman on dört Şubat kutlamaz. Site mı? Kötü oldu. Level seven second.
I can't get, I can't get.
five second level.
Yok. Yük kalmadı. İleriyi tarıyorum.
Nice. I have ult guys, defuse.
I'm playing with you on side.
Oka görünen adamı da vuramıyorsanız sizin oynayacağınız oyunu sikeyim ya. Ananı sikim Sky.
Help me, bro.
Nice,
Nice, nice.
Okay, I think Chamber, we should put we should put uh, trap here and play both backside, I think.
Bu saatte yayın mı olur? Utku hoş geldin.
Let's try this, okay?
Alright.
Ay,
Ay.